Aa! Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oğlum ben ne yapacağım? Hayır, ne oluyor? <gasps> Ne oluyor lan bana? Ne oluyor? <gasps> Lan? Oğlum herkese şey oldu lan. Bekle. Oh. Ne oluyor lan? Lan bu ne? La oğlum. Lan ben hala, lan ben değişmedim. Ne oluyor? Hayır. Aa! Lan ben insanım lan. Lan bu ne? Abi bu çok saçma. Lütfen eski halime geri döneyim. Dur dur, bu ne? Tebrikler. Şehir eski haline geri döndü. Ve şehri kurtardınız. Bütün astro tuvaletler bile öldü. Arkadaşlar abone olup like atın ki anlatmaya devam edeyim. Arkadaşlar bütün astro tuvaletler öldü. Artık yeni animasyonum Skibidi Tuvalet Lego ama barışçıl. Evet, barışçıl yolu tabii ki. Skibidi Tuvalet barışçılı çekeceğim. Evet. Hadi şuradan devam. Bu ne? Bunları şimdi çekeriz. Durur. Arkadaşlar şunu bekleyin. <laughs> Arkadaşlar telif yememek için çok hızlı olmam lazım. Hah. Heh, şurada. <laughs> Şu Skibidi tuvalet şeyi ne Allah aşkına durur. <laughs> Şaka ya burada. Heh. Geri anlatmaya dönelim. Oğlum bu ne? Skibidi tuvalet. Bu ne tuvalet kokusu? Of. Mide bulandırıcı. TV Woman en sevdiğim karakterdi ama bu da gitti. <laughs> Pompalı kamera bak. La kamera ne Allah aşkına? Bu ne? Oha, şu Speaker Woman, şu TV Woman'ın şey ya, bu televizyon mu olur? Kafaya hiç televizyon mu takılır Allah aşkına? Hayır, bu tuvaletin klozeti. <laughs> Bir de tuvalet. Merak etmeyin, siz Skibidi tuvaletlerle savaşmadınız. Astro tuvaletlerle savaştınız. Bak Speakerman. Ya bunlar ne? I am Legend Titan Speakerman. Ama bu gitti. Neyse. Oha, bu ne? Ya ben eski halimi çok istiyordum. Lan astro tuvaletler öldü mü? Oha! Öldü ya. Astro tuvaletlerin çoğu, hepsinin sayısı bitti ve öldükleri için artık yoklar. Şehir özgür.
O maskeme gerek yok muydu? Lan! Neyse. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.